İnsan Allah'a kul olmaya, ibadetini yapmaya ve günahlardan kaçınmaya çalıştığında insi ve cinni şeytanlar ona yanaşır ve der ki, yahu sen daha gençsin, gez, eğlen, ye iç, dilediğin gibi yaşa, hayatın keyfini sür, zevkini al. Bir daha mı dünyaya geleceksin? Gününü gün et, dilediğin gibi eğlen, dilediğin gibi keyif sür. İşte şeytan ve şeytanlaşmış insanlar böyle çok sözler söylerler. Onlara Üstad Hazretlerinin şu sözüyle cevap verecek ve diyeceğiz ki, eğer dünyadan zeval ve ölümü ve insandan acz ve fakrı kaldırmaya iktidarınız varsa pekala dini de terk ediniz, şairi de kaldırınız ve illa dilinizi kesin, konuşmayınız. Yani onlara diyeceğiz ki ben öleceğim ve kabre gireceğim. Eğer günahla ve isyanla bir ömür sürersem kabir benim için cehennem çukurlarından bir çukur olacak. Kabirde azap göreceğim. Sen beni günaha davet etmekle aslında beni kabir azabına davet ediyorsun. Eğer senin elinde ölümü öldürecek, yani ölümü kaldıracak bir çare varsa, kabre girmeme engel olabilirsen o zaman ben sana tabi olurum. Eğer ölüme engel olamıyor ve kabre girmemi engelleyemiyorsan o zaman kabir azabından beni kurtar. Sözün kabirdeki yılanlara, akreplere geçer mi? Kabir azabını benden kaldıracak bir kuvvetin var mı? Eğer yoksa ki yoktur, sen kendinden kaldıramazsın ki benden kaldırabilesin. O halde sus, bırak beni. Ben kabrimi cennet bahçelerinden bir bahçe yapacak amelleri işleyeyim. Hem ona de ki, mesele sadece kabir ve ötesi de değildir. Bu dünyada mutlu olmak da Allah'a kul olmaya bağlıdır. Zira insan acizdir ama düşmanları çoktur. Ayaksız bir yılandan kör bir akrebe kadar her şey ona düşmanlık eder.
Yine insan fakirdir ama ihtiyaçları çoktur. İhtiyaçlarının yüzde birisine eli yetişmez. Mümin Allah'a dayanır, kudretine dayanır, düşmanlarından emin olur, rahmetine iltica eder, her ihtiyacını Allah'tan ister, duasıyla her matlubuna nail olur. Peki ey beni günaha davet eden sen, sen benim acizliğimi kaldırabilir misin? Düşmanlarımdan beni emin edebilir misin? Sözün düşmanlarıma geçer mi? Yahu senin sözün bir sineğe bile geçmiyor, kainata nasıl geçecek? Hem ben fakirim, sen beni fakirlikten kurtarıp ihtiyacımı görebilir misin? Allah yağmuru yağdırmazsa bir damla su yapabilir misin? Allah ekinleri bitirmese bir buğday tanesi yaratabilir misin? Gücün yetmiyor değil mi? Öyleyse hangi akılla beni Allah'a isyana davet ediyorsun? Ne ölümü engelleyebiliyor, ne kabir kapısını kapatabiliyor, ne aczimi kaldırabiliyor, ne de fakirliğimi giderebiliyorsun. Ha, bir de ben yolcuyum. Kabirden diriltilip kaldırılacağım. Sonra mahşer meydanına sevk edileceğim. Orada hesabım görülecek. Sonra sırattan geçeceğim. Sonra da dünyadaki amelime göre cennete veya cehenneme gideceğim. Sen beni bu uzun seyahatten alıkoyabilir misin? Kabirden kalkmamı ve hesap meydanına gitmemi engelleyebilir misin? Beni bir yerlerde saklayıp Allah'tan gizleyebilir misin? Sırattan geçerken bana yardım edebilir misin? Beni gizlice cennete sokabilir misin? Eğer bunları yapamıyorsan hangi akılla bana günahı tavsiye ediyor ve isyana sevk ediyorsun? Ve hangi insaniyetle beni ibadetten vazgeçirmeye çalışıyorsun? İşte bizi günaha davet edene bu cevabı vereceğiz. Üstad Hazretleri benzer bir cevabı yedinci sözde veriyor. Bu nakille dersimizi tamamlayalım. Fısk ve sefaate seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin, eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus, Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım. Hidayetiyle amel edelim. Ve onu virdi zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allah'a emanet olun.